Merhabalar arkadaşlar, İğne Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz güzel yazmadan ve güzel renklerden çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif ederseniz paylaşmış olduğum bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok çok sevinirim. Evet, hemen sizlere iplerimi ve yazmamı tanıtarak başlayayım. İplerim Altın Başak elli numara, mavi, yeşil, sarı ve pembe renginde. Yazmam desenli gördüğünüz üzere markası Reyyan. Evet, hemen yazmamı önce sizlere göstereyim. Biraz kameramı şöyle yükselteyim. Evet, şöyle hafif kameramı kaldırdım. Bakın gerçekten de desenleriyle harika, çok güzel bir yazma. Beğenerek almış olduğum yepyeni bir yazma. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, ben bu şekilde modelimin arasını süsledim. Hemen inişimi yaptım. Bir, birinci zürafama hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek ikinci zürafamıza batarak başlıyoruz. Ara kısmını süslemeyle başlıyoruz. Bir tane zürafa yaptım. Zürafamın şöyle tepesine çıkıyorum. Bu şekilde. Hemen tekrar zürafama batarak burada bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar şöyle pırpırımın tepesine çıkıyorum. Hafif sola kaydırıyoruz. Hemen pırpırımın içine batarak burada tepede pırpırlar yapıyoruz. Bir. Tekrar aynı pırpırıma battım. İki. Hemen birinci şöyle birinci zürafamın içine, yuvamın içine arkadaşlar iniyorum. Birinci zürafama aşağıya iniyorum. Hemen diğer zürafama batarak buraya yine bir zürafa yapıyorum. Zürafamın tepesine çıkıyorum. Tam başı çıkmıyoruz arkadaşlar. Tekrar zürafamın içine batarak burada bir pırpır yapıyorum. Ara kısmını tekrarlıyoruz. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Tekrar pırpırımın içine batarak tepede iki tane pırpır yapıyorum. Bir ve iki. Yuvamın içine iniyorum.
Bu şekilde. Ara kısmını bu şekilde süslüyoruz. Modelimizin arasında beş tane boş zürafa bırakıyoruz. bir, şöyle iki. Bu arada büyük boy iğnemi kırdım. Sosyete iğnem kırıldı. Bugün küçük boyla çalışacağım. En kısa zamanda tuhafiyeye uğrayıp alacağım inşallah. Küçükle biraz daha zor oluyor. bir, iki, üç, dört ve son olarak beşinci zürafamı da yaptım. Arada beş tane boş zürafa bırakıyoruz. Hemen bir tane boş zürafa arada bırakıyorum. İkinciye batarak buraya bir yuva yapıyorum. Bu şekilde yuvamın başına geri dönüyorum. En başa. Yuvamın içine batarak burada bu boyutta pırpırlar yapıyoruz. Şöyle bir, yine aynı yuvama iki, üç, aynı boyutlarda pırpırlar yapacağız. dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Toplamda dokuz tane buraya pırpırımı yaptım. Hemen şöyle düzelteceğim. Bu şekilde dokuz tane yaptım. Şöyle ters çeviriyorum modelimi. Son yapmış olduğum pırpırın başına bu şekilde çıktım. Hemen birinci pırpırıma batarak zürafalar yapacağım. bir. Bütün pırpırlarımıza tek tek batıyoruz. iki. Sıradakine üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Toplamda sekiz tane zürafa elde etmiş olduk dokuz pırpırdan. Şimdi ben buradan ipimi keseceğim. Diye hemen tekrar yeşil ipimi takıp geleceğim. Evet, bu şekilde ipimi kestim. Hemen düz tarafına modelimi çeviriyorum.
Buradan tekrar yeşil ipimi taktım arkadaşlar. Hemen dibindeki kullanmış olduğumuz zürafamıza batarak iki düğümlü ipimi sabitliyorum. Burada yine arasında beş tane boş zürafa bırakacağım. Birkaç tane süsleme de yapacağım. Hemen gülüm için ipimi alıp geleceğim. Evet, yazmamızın alt kısmını öncelikle bu şekilde yapıp bitiriyoruz. Ben model çıkardığım için dört tane ara kısmı süslemelerini yeterli buldum. Hemen şöyle ikinci rengimi aldım. Şuradan birinci zürafama hemen şöyle batarak burada iki düğümle sarı ipimi sabitliyorum. Hemen aynı sabitlediğim zürafamın içine batarak burada pırpırlar yapıyorum. Pırpırlarımız çok büyük olmasın. Bir, yine aynı zürafama battım. Biraz küçük oldu. Hemen bunu ayarlayacağım. Evet, bu şekilde iki. Hemen diğer zürafama geçişimi yapıyorum. Burada minik bir zürafa oluşturdum. Şöyle yakından göstereyim. Bu şekilde aynı batmış olduğumuz zürafamıza batarak yine burada da pırpırlar yapacağız. Bir, aynı zürafama batıyorum. iki. Her zürafamızın içine ikişer tane pırpır yapıyoruz. Hemen diğer zürafama şöyle bir net göstereyim. Diğer zürafama geçişimi yapıyorum. Burada bir zürafa yaptım. Tekrar aynı zürafama batarak burada pırpırlar yapacağım. bir ve iki. Hemen diğer zürafama geçiyorum. Aynı zürafama tekrar batarak yine burada iki tane pırpır yapıyorum. Ben hemen sıra başına kadar hepsini ikişer tane pırpırla dolduracağım. Diğer aşama için hemen geleceğim. Evet, bu şekilde burayı da yaptım. Toplamda on altı tane pırpır olacak. Her zürafamın içine ikişer tane pırpır yaptık. Hemen şöyle üçüncü rengimi aldım. Pembe çalışacağım. Buradan hemen yeşil zürafamın içine şöyle bakın. Yeşil zürafamın içine ipimi iki düğümle sabitliyorum.
Bu şekilde sabitledim. Şuradan hemen şöyle bakın bir tane bırakıyorum. İkinci pırpırımı. Önce ikinci pırpırımı üst, iğnemin üstüne aldım. Sonra birinci. Bu şekilde şöyle iyice ayarladıktan sonra kapatıyorum. Yine şöyle sarı pırpırlarımın içinden geçerek burada hemen ayarlayacağım. Pırpırlar yapacağız. Bir, tekrar aynı sarı pırpırlarımın içinden geçiyorum. Yine aynı boyutlarda bir tane daha pırpır yapıyorum. iki. Şimdi şunu böyle çekelim. Buradan aradan bakın bir zürafa bırakmıştık. Geçiş zürafamız. Oraya batarak ipimizi aşağıya indiriyoruz. Bu şekilde. Tekrarlayalım. Bakın bir tane pırpırımı bırakıyorum. İkinci pırpırımı iğnemin üstüne aldım ve birinciyi alıyorum. Şöyle hemen buradan yine iki pırpırımı iğnemin üstüne aldım. Hemen şuradan tekrar bu şekilde iki pırpırımızın tepesine çıkıyoruz. Şöyle tekrar iki pırpırımın içinden geçerek buraya bir, şurada ipimde açılma olmuş. Tekrar aynı pırpırlarımın arasından geçerek iki tane pırpır yaptım. Hemen aradaki bakın tekrarlıyoruz. Birinci zürafamıza aşağıya iniyoruz. Birinci zürafamız dediğimiz arada bıraktığımız zürafamızın içine aşağıya iniyoruz. Bu şekilde iğnemizin yardımıyla düzeltiyoruz. İpim de burada açılma olmuş. Kötü görüntü elde ediyoruz maalesef. Hemen tekrarlayalım. Bakın birinci pırpırımı bırakıyorum. İkinci pırpırımı alıyorum. Tekrar birinci iğnemin üstüne alıyorum ve tepeye çıkıyorum. Bu şekilde kapattım. İki sarı pırpırımın arasından geçerek yine aynı işlemlerle pırpır yapıyoruz. Bir, yine aradan geçiyorum. iki.
Tekrar şöyle şunu sola alayım, sağa alayım. Hemen zürafamın içine, arada bırakmış olduğumuz zürafamızın içine batarak aşağıya iniyoruz. İnişimizi hafif, ipimizi bol tutuyoruz. Tekrar birinci pırpırımı bıraktım. Şöyle yakından göstereyim. Birinci pırpırımı bıraktım. İkinci iğnemin üstüne aldım ve tekrar birinciyi. Şöyle yukarı çıkıyorum. İki sarı pırpırımın arasından geçerek tepeye iki pırpır yapıyorum. Bir ve iki. Aynı boyutlarda olsunlar. Tekrar hemen zürafamın içine, aşağıdaki zürafamın içine iniyorum. İşlemimiz bu şekilde devam ediyor. Tekrar birinciyi bırakıp ikinciyi aldım. Sonrasında birinci pırpırımı aldım ve tepeye çıkıyorum. Aynı işlemi pırpırlarımız bitene kadar devam ettireceğim. Modelimizin son hali ve fiyat bilgisiyle hemen geleceğim. Evet, unutmadan şurayı da sizlere göstereyim arkadaşlar. Ben gülümü yapıp sonuna kadar geldim. Hemen şuradan bakın, iki tane pırpırımı sondan iki taneyi topladım. iki tane pırpırımı yaptım. Şurada hemen ipimi kesmiyorum. Yeşil zürafamın içine aşağıya iniyorum. Bu sonu da sizlere göstereyim. Yanlış bilgi vermiş olmayayım. Hemen şöyle iğne yardımıyla şurayı da kaldıralım. Bu şekilde ben hemen ipimi keseceğim. Son haliyle bir fiyat bilgisiyle geleceğim. Evet, ben bu şekilde modelimi bitirdim. Bakın gerçekten de çok çok tatlı, çok güzel bir model oldu. Yazmasına da çok yakıştığını düşünüyorum. Altına siyah serdim, çok parlama olmasın diye. Evet arkadaşlar, ben çok beğendim. Gerçekten tekrarladım herhalde. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Hemen sizlere fiyat bilgisi vereyim. Bunu ortalama yetmiş yetmiş beş T L'den yapıp yaptırabilirsiniz. Bu benim nacizane fikrim. Sizler dilediğiniz fiyatlarda yapıp yaptırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.